Yani Kuran'ı Kerim'de ifade ettiğimiz gibi açıkça, özel bir başlıkla müziği inceleyen bir ayet yok. Olan ayeti kerimeler genel itikadi ve ahlaki ayetlerdir. Konuya genelde Araf suresiyle bakılır, tayyibat kavram içerisinde ele alınır. Önce müzik Allah'ın yeryüzünde yarattığı, insanoğluna faydası olan, insanın gönlüne, beynine, bedenine hitap eden bir nimet olarak ele alınır. Ondan sonra bunun çerçevesi çizilmeye çalışılır. Yasaklar boyutuna geçilir. Çünkü nimetlerde asıl olan mubahlıktır. Yasaklılık için delil bulmanız lazım. O zaman müziği yasaklayan deliller nelerdir? Oraya yönelinir. Bunların başında Lehvel Hadis, Lokman suresindeki konu gelir. Sonra Necim suresindeki Samidun kelimesi gelir. Sonra yine baştan da okundu. La'ib ve lehiv, oyun eğlence konusu gelir. Lağviyat gelir. Hulasa nereden baksanız bir 15'e yakın kavram ortaya çıkar. Bu kavramları en yoğun biçimde kullanan da İbn-i Kayyim el-Cevziye'dir. Dolayısıyla müziği ondan sonra itikadi ve ahlaki kavramlar çerçevesinde ele alacağız. Ahlaki kurallarımızı ortaya koyacağız, itikadi kurallarımızı ortaya koyacağız. Bu kurallara aykırı olmayan müziği yapacağız. Çünkü bu tayyibattandır. Yani Cenab-ı Hak onu bizim için yaratmış, biz onsuz edemeyiz.